On the floor.
İtalya mücadelesindeyiz.
Teşekkür ederim Hasan Hocam. Stat'taki atmosfer gerçekten müthiş. Umarım keyifli bir maç olur.
İnşallah hocam, inşallah seyircilerimiz de, izleyicilerimiz de, taraftarlarımız da bugün inşallah güzel bir maç izlerler. Bol gollü keyifli bir maç olsun inşallah. Ve düdük geldi. Gol pozisyonu. Kaleciden müthiş bir şut şansı daha. Buffon. İtalya. Bonucci. Insigne. Silva. Müdahalesi topa değil oyuncuya ve faul. Ve Verratti. Kanatları iyi kullanıyorlar. Insigne uzun oynadı. Top biraz hızlı. Ramos. Jordi Alba. Pedro. Pedro. Jordi Alba. Bir şut. Müthiş bir depar atmıştı. Jordi Alba çok iyi yer tuttu ve kesti pası. Ve Silva. Bu pas tehlikeli olabilir. Zeka dolu bir pas. Morata, Silva, Isco, şut! Güzel şut, nefis kurtarış, iki şık hareket izledik. Buffon, antrenmanda bile bu kadar rahat bir kurtarış yapmamıştır kaleci.
De Rossi. Immobile. Top boşta kaldı. Ramos ileri uzattı. Buffon çok rahat aldı topu. Barzagli. Immobile. Kanada bir pas. Aradan oynadı. Çok kritik bir müdahale geldi. Silva. Isco ileri uzattı. Şimdi yaptı ortaya. Candreva ileriye uzun oynadı. Ramos öne oynadı. Immobile. Bir şut. İyi sarktı ama karar offside. Carvajal. Silva. Arkadaşının koşu yoluna attı pası.